Ne oluyor babalık?
Kör müsün evladım? Davul çalıyorum.
Bu işler böyle olmaz babalık. Burası benim mıntıkam. Ekmeğimi mi keseceksin sen benim?
Bu şehri İstanbul'un mıntıkaları benden sorulur evlat. Bana maval okuma. Sen de git öbür sokakta davulunu çal. Benim niyetim halis. Eski Ramazanları canlandırıyorum ben.
Tövbe tövbe. Gece gece nereden çıktın sen ya? Burası benim. Kimseye çaldırmam burada.
Oğlum, bas git.
Nereye gideyim amca? Asıl sen git.
Oğlum sağır mısın sen? Sana bas git diyorum. Buralar Behçet'in paşa dayısının, bilmiyor musun sen?
Başımı belaya sokacaksın ya. Hadi evine, hadi uzatma.
Oğlum, bak git.
Duymuyor musun da? Bas git değilse ha buradan.
Ah, al bir tane daha. Birdiniz, oldunuz iki. Gitmiyorum ihtiyar, ne olacak?
Sen bana ihtiyar mı diyorsun?
Şş, bana bak. Bize burada kimse ihtiyar diyemez ha.
Bizim mıntıkamızda kimse davul çalamaz.
Ya Allah bismillah diyelim sakin ya.